Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Galatasaray, transfer dönemine hızla yaklaşırken, sol bek pozisyonu için sürpriz bir isimle ilgileniyor: Rogerio. Wolfsburg'da forma giyen 26 yaşındaki Brezilyalı oyuncu, son yıllarda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Ancak, Rogerio'nun geçtiğimiz Mart ayında geçirdiği diz ameliyatı nedeniyle sahalardan uzak kalması, Galatasaray taraftarlarını ve kulüp yönetimini merak içinde bırakmıştı. Bu uzun süreli sakatlık, onun için oldukça zorlu bir dönem olsa da, futbolseverler hala onun yeteneklerine büyük bir güven duyuyor. Rogerio, sağlıklı bir şekilde geri döndüğünde, Galatasaray için ne gibi katkılar sağlayacak? Brezilyalı futbolcunun geçtiğimiz yıllarda gösterdiği istikrarlı performans, onu Avrupa'da dikkat çeken bir oyuncu haline getirdi. 2016 yılında Juventus'a transfer olan Rogerio, burada Sub-19 takımında oynadı. Ancak A takımda fırsat bulamadı. Sonrasında, Sassuolo ve Wolfsburg gibi kulüplerde oynayarak deneyim kazandı. Bu deneyim, onun oyununu geliştirmesine ve Avrupa futbolunun zorluklarına uyum sağlamasına olanak tanıdı. Özellikle Wolfsburg'da geçirdiği süre zarfında, önemli maçlarda aldığı sürelerle takımının vazgeçilmez oyuncularından biri olmayı başardı. Şimdi, Galatasaray için yeni bir başlangıç yapma fırsatına sahip olabilir. Rogerio'nun Galatasaray'a katılması, Sarı Kırmızılıların savunmasını güçlendirebilir. Sol bekteki eksiklik, takımın savunma dengesini zaman zaman olumsuz etkiliyordu. İsmail Jakobs'un sakatlığı ve Elias Jelert'in beklenen performansı sergileyememesi, Galatasaray'ın bu bölgeye transfer yapma ihtiyacını arttırdı. Rogerio, güçlü fiziği, hızı ve oyun okuma becerisiyle bu eksiklikleri giderebilir. Ayrıca, hücuma da büyük katkılar sağlayarak takımın ofansif gücünü artırabilir. Galatasaray, özellikle Avrupa'da daha rekabetçi bir takım olma yolunda, Rogerio'nun tecrübesinden faydalanabilir. Bununla birlikte, Rogerio'nun geçmişteki sakatlık geçmişi ve 188 gün sahalardan uzak kalması, Galatasaray yönetiminin kararını zorlaştıran bir faktör. Ancak, oyuncunun kariyerindeki en önemli dönemlerden birine girmesi, Galatasaray için büyük bir fırsat yaratabilir. Bu transfer, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de büyük bir adım olabilir. Rogerio, Galatasaray formasını giyerse, hem savunma hem de hücum anlamında takıma önemli bir ivme kazandırabilir. Genç yaşına rağmen gösterdiği olgunluk, onu takım için değerli bir oyuncu yapabilir.
Galatasaray taraftarları, Rogrio'nun transferinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini büyük bir merakla bekliyor. Bu transferin kulübün geleceği için ne gibi bir etki yaratacağı ise zamanla belli olacak. Ancak Rogrio'nun gelmesi, Galatasaray'ın hem ulusal hem de uluslararası alandaki başarılarını artırabilecek bir adım olabilir. Hem deneyimli hem de genç yaşta büyük bir potansiyeli barındıran bu oyuncu, Sarı Kırmızılıların geleceğinde önemli bir rol oynayabilir. Galatasaray taraftarları, Toni Kroos'un yakın zamanda açıkladığı emekliliğini yeniden değerlendirip futbola dönme ihtimaliyle büyük bir heyecan yaşıyor. 2024 Avrupa Şampiyonası sonrası emekli olacağını açıklayan ünlü Real Madrid orta saha oyuncusu, şimdi kariyerine devam etmeyi düşünüyor ve Galatasaray, olası bir transfer için güçlü bir aday olarak öne çıkıyor. 6 kez Şampiyonlar Ligi kazanan ve Almanya ile 2014 Dünya Kupası'nı kazanan KROOS, Galatasaray'ın uluslararası arenada büyük bir adım atabilmesi için ihtiyaç duyduğu yıldız olabilir. Kroos'un orta sahadaki deneyimi ve oyun görüşü, doğru paslar ve oyun kurma becerisi, Galatasaray için büyük bir avantaj sağlayabilir. Eğer oyuncu sahalara geri dönüp Türk kulübüne katılmaya karar verirse, özellikle Avrupa'daki mücadelelerde takıma yeni bir boyut katabilir. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü KROOS, Galatasaray'ın uluslararası futbol arenasında yeni ufuklara ulaşmasına yardımcı olabilecek kilit oyuncu olabilir. Toni KROOS, sadece olağanüstü futbol yetenekleriyle değil, aynı zamanda güçlü kişiliği ve liderlik özellikleriyle de dikkat çeken bir oyuncu. Saha içinde sakinliği ve stratejik zekasıyla tanınan KROOS, büyük maçlarda gösterdiği soğukkanlılık ve karar verme becerisiyle her zaman takımının bel kemiği olmayı başarmıştır. Galatasaray'a katılması durumunda, özellikle genç oyunculara ilham kaynağı olabilir ve onlara profesyonellik anlamında büyük katkılar sağlayabilir. Kroos'un kazandığı sayısız Şampiyonlar Ligi ve uluslararası zaferler, Galatasaray'ın Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayabilir. Takımda liderlik rolünü üstlenmesi, Sarı Kırmızılıların uluslararası arenada rekabet gücünü artırabilir ve onları önemli şampiyonluklar için hazırlayabilir. Onun tecrübesi ve oyun bilgisi, Galatasaray'a sadece saha içinde değil, aynı zamanda zorlu maçlarda ruhsal olarak da büyük bir güç katabilir. Devam etmeden önce, TURK Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. Toni KROOS, 2021-2022 ve 2022-2023 sezonlarında Real Madrid'de gösterdiği olağanüstü performansla bir kez daha futbol dünyasının zirvesinde yer aldı. 2021-2022 sezonunda KROOS, orta sahadaki liderliği ve oyun görüşüyle takımının en önemli oyuncularından biri oldu. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı bir kampanya geçirerek, 2022 yılında Real Madrid'in tarihindeki bir başka efsanevi şampiyonluğuna imza atarken, ligde de çok sayıda kilit maçı kazandıran isimlerden biri oldu.
2022-2023 sezonunda ise yaşına rağmen hala en yüksek seviyede performans göstermeyi başaran KROOS, hem La Liga'da hem de Avrupa'da takımının merkezinde yer aldı. KROOS, paslarıyla, topa hakimiyetiyle ve oyun kurmadaki ustalığıyla her zaman fark yarattı. Bu performansıyla, dünya çapında futbol severlerin gözdesi olmayı sürdürdü. Galatasaray'a katılması durumunda, Kroos'un Avrupa'daki büyük tecrübeleri ve kazandığı sayısız şampiyonluklar, Türk futbolunu yeniden şekillendirebilir. Galatasaray'ın orta sahasında oyun kurma anlamında bir devrim yaratacak olan KROOS, takıma yalnızca oyun bilgisi ve tecrübesiyle değil, aynı zamanda uluslararası arenada kazandığı zaferlerle de büyük bir katkı sağlayabilir. Kroos'un liderliği, Galatasaray'a uluslararası başarılar için gerekli olan zihinsel gücü kazandırırken, takımın dinamiğini de değiştirebilir. Bu transfer, hem Galatasaray hem de Türk futbolu için tarihi bir adım olabilir. Kroos'un gelmesiyle, Sarı Kırmızılılar sadece ulusal arenada değil, Avrupa'da da daha rekabetçi bir hale gelebilir. Galatasaray taraftarları, Toni Kroos'un transferi hakkında ne düşünüyor? Avrupa'nın en büyük futbolcularından biri olan Kroos'un Galatasaray'a katılması, kulüp için tarihi bir dönüm noktası olabilir. Hem tecrübesiyle takımın orta sahasında liderlik yapacak, hem de oyun kurma yeteneğiyle takımı bir adım öne taşıyacak. Kroos'un uluslararası başarıları ve kazandığı şampiyonluklarla Galatasaray'a ne gibi katkılar sağlayacağı merak konusu. Özellikle Avrupa'daki zorlu mücadelelerde, Kroos'un deneyimi ve vizyonu takıma büyük bir avantaj sağlayabilir. Bu dev transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın hem ulusal hem de uluslararası alandaki başarısı nasıl şekillenecek? Kroos'un liderliğinde Galatasaray daha rekabetçi bir hale gelebilir mi? Sarı Kırmızılılar bu büyük isimle neler başarabilir? Taraftarlar bu tarihi gelişmenin sonuçlarını sabırsızlıkla bekliyor ve bu soruların cevabını öğrenmek için heyecanlı bir şekilde takip ediyorlar. Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.